Dört kademeli filtreleme sistemi ile donatılan Prestige Aquawelt, evinizde ideal hijyeni sağlamak için üretilmiş çok özel bir temizlik sistemidir. Su filtreli, kağıt torbalı, ıslak vakumlama ve halı yıkama özelliğine sahip Prestige Aquawelt, evinizde sağlıklı ortamlar sunarken kolay kullanımı sayesinde sizi yormaz. Dört kademeli filtreleme sistemi ile donatılan Prestige Aquawelt'te vakumlanan hava öncelikle su filtresinden veya Safbag toz torbasından geçiyor. Ardından iki farklı sünger filtreden ve son olarak yıkanabilir HEPA filtreden geçiyor. Prestige Aquawelt'in kolay kurulumunu birlikte görelim. Halı yıkama yaparken ön bölümü temiz su haznesi için ayrılmıştır. Temiz su haznesini bu şekilde yerleştiriyoruz. İkinci hazneyi ise hem su filtreli vakumlamada hem de halı yıkama fonksiyonunda kullanıyoruz. Aquawelt'in hazne içerisinde hapsedilecek sıvı miktarını kontrol altında tutan kendinden şamandıralı sistemi bulunuyor. Bu sistem haznede taşma ve motora su gitme gibi sorunların önüne geçiyor. Bu hazneyi de temiz su tankının hemen arkasındaki boşluğa yerleştiriyoruz ve makinemizin üst kapağını kapatıyoruz. Halı yıkama ve ıslak süpürme özelliklerinin dışında kuru süpürme özelliği de bulunan Prestige Aquawelt, elektrik süpürgesinin değiştirilebilen özel Safbag toz torbalı haznesinde bulunuyor. Bu hazne ile günlük kuru ve vakumlama işlemi yapabiliyoruz. Özel Safbag torbalı bu haznemizi su filtreli sistem haznesiyle yer değiştirerek kullanıyoruz. bin altı yüz watt motor gücünde vakumlama yapan Prestige Aquawelt, ortamdan vakumladığı partikül ve tozları HEPA filtreden geçirerek ortama geri verdiği havayı sıfır nokta sıfır üç mikrona kadar filtreleyebiliyor. Safbag toz torbası sayesinde maksimum hava akışıyla daha güçlü vakumlama sağlayarak partikül ve maytların Safbag toz torbasına daha etkili hapsedilmesini sağlıyor. Özel Safbag toz torba kullanılan elektrik süpürgelerinin motoru diğer süpürgelere oranla daha uzun süreli kullanım imkanı sağlıyor. Prestige Aquawelt'in halı yıkama özelliğinden yararlanmak istediğimizde temiz su haznesini bir nokta yedi litre temiz su ile dolduruyoruz. Daha sonra özel fakir halı yıkama deterjanını ekliyoruz ve hazneyi yerine yerleştiriyoruz. Prestige Aquawelt kolisinin içinde bulunan bir adet fakir halı yıkama şampuanını halı yıkama işlemlerimizde kullanabiliriz. Temiz su haznesinin arkasına kirli su tahliyesini sağlamak için şamandıralı sisteme sahip kirli su haznesini yerleştiriyoruz. Halı yıkama fonksiyonuna başlarken ürün kolisindeki ek hortum kitini gösterilen şekilde teleskobik boruya monte ediyoruz.
Bu işlemi hortum kitinin ucunda bulunan temiz su çıkış başlığını vakum ağzı altındaki kanala bağlayarak sonlandırıyoruz. Power düğmesine basarak makinemizi çalıştırıyoruz. Makinemizin ön panelinde bulunan artı ve eksi tuşları ile isteğimize göre makinemizin devir gücünü arttırıp eksiltebiliyoruz. Pompa tuşu ile halı yıkama fonksiyonunu devreye sokuyoruz. Panel üzerindeki son butonsa otomatik kablo sarma işlemini gerçekleştiriyor. Halı yıkama başlığı sayesinde halıyı hazırladığımız temiz su ve halı şampuanı karışımını püskürterek yıkıyor, aynı anda vakumlama yaparak partikül ve mikroorganizmaları antibakteriyel pis su haznesinin içine hapsediyoruz. bir gram tozun içerisinde on beş bin ev akarı bulunmaktadır. Bu akarları Prestige Aquawelt'le yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında temizleyebiliriz. Bu küçük halı yıkama aparatını koltuklarınızın temizliğinde ve sert zemin yüzeylerin yıkanmasında kullanabilirsiniz. Prestige Aquawelt'in halı, sert zemin gibi yüzeylerde kuru vakumlama için kullanılan pedallı yer aparatını teleskopik boruya takıyoruz. Sert zeminlerde daha fonksiyonel bir kullanım için aparatın pedalını iterek fırçalı pozisyona getiriyoruz. Özel fırçalı sert zemin başlığı ile kuru vakumlama işlemini daha kolay ve daha yüksek performans alarak uyguluyoruz. Ulaşılması zor kenar ve köşelerde fırçalı başlık pratik ve etkili temizlik sağlıyor. Sıvı vakumlama özelliği de bulunan Aquawelt'le yere dökülen su, çay ve meyve suyu gibi sıvıları da temizlemek artık çok kolay. Zemin üstünde bulunan sıvıları vakumlama için teleskopik boruya özel sıvı vakumlama başlığını takmamız yeterli. Tek hareketle zemin üzerinde istenmeyen sıvıları kirli su haznesine hapsediyoruz. HEPA filtre ile donatılmış Fakir Prestige Aquawelt dört farklı kullanım sunarak evinizdeki hijyen ihtiyacını üstlenirken size bu konforun keyfini çıkarmak kalıyor.
Fakir Hausgeräte.